Kamunun yaptığı yatırımlar var. Özel sektörün yaptığı yatırımlar var. Diyarbakır'da Diyarbakır'ın çılgın projesi Silvan projesi, Silvan Barajı projesi Diyarbakır'ın açık ara en büyük kamu yatırımıdır. Türkiye'nin de çok önemli yatırımlarından biridir. Yaklaşık olarak arkadaşlarımızın verdiği rakam on milyar dolardır değerli arkadaşlar. Sadece Silvan Barajı bir bütün olarak tamamlandığında e, harcanmış olan para on milyar dolar civarında olacak. Bu gerçekten tekil bir proje olarak çok çok büyük bir yatırım miktarıdır. E, orada çalışmalar rayında devam ediyor. Ben geçen gün arkadaşlarla, ilgili arkadaşlarla beraber gittim. Havadan da yerden de şantiyelerini de ziyaret ettim. Ana gövde bitti. Şimdi tüneller çalışılıyor. İki tane tünel var orada. O tüneller de şantiyeleri kuruldu. Şu anda başladı. İnşallah e, oradaki tüneller tamamlandığında gövde su tutmaya başlayacak. Yaklaşık sekiz milyar metreküp su alıyor değerli arkadaşlar. Yani öyle e, söyleyince birden ağızdan çıkıyor ama sekiz milyar metreküp su alacak bir e, baraj e, olarak Silvan Barajı Diyarbakır'ın tarımsal üretimini üç kat artıracağını bildiğimiz ama sadece tarımsal üretimini değil, bütün olarak ekonomisini, refah düzeyini, sosyal yapısını e, bütünüyle etkileyecek, olumlu manada etkileyecek bir büyük projedir. Onda işler yolunda gidiyor. Bir diğer önemli proje şehir hastanesi. İkinci şehir hastanesi yatırımını değerlendireceğiz. Hem de diğer sağlık yatırımları anlamında diğer hususları masaya yatıracağız ve bir takım kararlar alacağız. Ama ikinci şehir hastanesi ile ilgili belli bir noktaya geldik. İnşallah bu da tamamlandığında gerçekten Diyarbakır'ın kadimden beri bölgenin, sadece kendi ilinin değil bölgenin sağlık merkezi olma özelliği daha da artarak devam edecek. Onu sizlerle paylaşayım. Bir diğer önemli sağlık yatırımı da üniversite hastanesidir. Malumunuz Dicle Üniversitesi Hastanesi işte bin dokuz yüz yetmişli yılların ortalarından itibaren hizmet veriyor. Çok kadim, önemli bir hastane. O da bölgeye hizmet veriyor. Ama geçen zaman içerisinde kapasitesi yetersiz hale geldi. O nedenle bir yeni hastane yapımı e, konusunda rektörümüzle birlikte, sayın milletvekillerimizle birlikte bir çalışma yürütmüştük. Bu sene yatırım programında altı yüz yataklı Dicle Üniversite Hastanesi var. Etüt proje olarak var. Şu anda projesini yapıyoruz. Tamamlandığında projesi inşallah yapım aşamasına geçilecek ve altı yüz yataklı yeni bir üniversite hastanesi inşallah bu şehre bu, bu şekilde kazandırılmış olacak. Tabii bunun ötesinde kamu yatırımları olarak elbette Ulaştırma Bakanlığımızın yatırımları var.
Milli Eğitim Bakanlığımızın çok sayıda yeni okul yatırımı var. İşte Ulaştırma Bakanlığımızın özellikle bu e, Diyarbakır'ı diğer illerle bağlayan e, yollarda çalışmaları var. Silvan yolunda bu sene yirmi kilometre sıcak asfalt programı alındı. O yapılacak. Yine e, Çınar istikameti oradan Bismil yolunda iyileştirmeler yapılacak. Yani Diyarbakır'ın dört bir tarafında Ergani'de dahil olmak üzere daha konforlu bir yolculuk için bu yolların standartlarını yükseltiyoruz, yükselteceğiz. Eğitimle ilgili ifade ettiğim ciddi yatırımlar var. E, turizmle ilgili güzel mesafe kat ettik. Önümüzdeki günlerde bu kral yolunu sizlerle paylaşacağız. üç yüz elli bir kilometrelik bir kral yolu projemiz var. Tarihi e, ticaret yolunu şimdi turizm maksatlı olarak kullanacağız. Onun lansmanını inşallah birkaç ay içerisinde, yani Mayıs ayında kararlaştırdık, yapacağız. O da turizmin çeşitlenmesi anlamında ve turizm sezonunun uzatılması anlamında şehre önemli katkı sağlayacak. Turizm tanıtım planımızda epey bir mesafe kat ettik. Onu da önümüzdeki günlerde sizlerle paylaşacağım. Geçen e, Turizm Gelişme Kurulumuzu toplamıştık. Orada bu konuları tartıştık. E, dolayısıyla turizmde de bu manada yatırımlarımız devam ediyor. Özel sektör yatırımlarına geldiğimizde tabii O S B'lerimizde yatırımlar devam ediyor. Diyarbakır O S B, Diyarbakır'ın en eski, en önemli O S B'si. Orada e, bir ve ikinci etabın elektrik, elektrik sistemi eskimişti. Onu iki bin yirmi beş yılı programına Sanayi Bakanımız aldı. Bir ve ikinci etabın elektrik sistemi şimdi yerin altına alınıyor. O önemli bir gelişme. Yaklaşık üç yüz milyon liralık bir işten bahsediyorum. Yine genişleme olarak beşinci etabının onayı bakanlıktan geldi. altıncı etabının onayı da gelmek üzere. Dolayısıyla orada ciddi bir yeni O S B alanı oluşuyor. beşinci ve altıncı etap. Oranın da altyapı çalışmalarına başlanıyor. Bu arada O S B'de hala tahsisler yapılıyor ve oralarda yeni fabrikalar, yeni yatırımlar oluşuyor. Bir diğer önemli e, O S B'miz Karacadağ O S B. Biliyorsunuz Siverek yolu üzerinde bu ve orada da e, çok iyi bir mesafe kat ettik çok şükür. Sanayi Bakanımıza teşekkür ediyoruz. Ve altyapısını büyük oranda tamamladık. Yani kanalizasyon, yağmur suyu, içme suyu, elektrik altyapısı ve doğalgaz altyapısı büyük oranda tamamlandı. yüz otuz beş tane sanayi parseli var orada. Yaklaşık elliye yakını tahsis edildi. Her ay ilana çıkıyoruz artık ve ciddi talepler de alıyoruz. Orası da inşallah iki bin yirmi beş yılının sonunda bütünüyle tamamlanmış olacak ve o fabrikaların çok büyük bölümü orada inşallah üretime de geçmiş olacak. Bunlar tabii istihdam anlamında çok önemli merkezler. Sadece Karacadağ O S B'de on binin üzerinde şu aşamada istihdam sağlayacağımızı düşünüyoruz. Bir diğer önemli yatırım değerli arkadaşlar, tarımla uğraşanlar bilirler. Borsayla birlikte üzerinde çalışıyoruz. Bir pamuk e, lisanslı depo ihtiyacı var bu şehir. Şimdi bunu o şeyle birlikte e, bizim borsamızla, ticaret borsamızla birlikte çalışıyoruz. Bir yer tespit ettik yine batıda, şeyde, şey tarafında, şehrin batısında. Orada o alanı şimdi çalışıyoruz. İnşallah onun üzerinde birlikte, borsamızla birlikte kırk bin ton minimum, kırk bin tonluk bir yeni lisanslı depo oluşturacağız. Bu tarım üreticileri anlamında, bu çırçır işi yapanlar bakımından çok ciddi, çok önemli bir iyileşme, bir gelişme olacak. Onu da sizlerle paylaşmış olayım. Tekstil O S B'miz var malumunuz. Tekstil sektörü şu anda biraz sıkıntılı. Geçtiğimiz günlerde bütün tekstil temsilcileriyle bir araya geldik. Sorunları konuştuk. Neler yapılabilir, nasıl katkı sağlanabilir? Bunları da değerlendirdiğimizi sizlerle ifade edeyim.